Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Bugün Speed Dates oynuyoruz. Yanımda İsmail var. Nasılsın İsmail?
İyiyim Efe, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Evet arkadaşlar, bu sefer kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, büyük bir istek üzerine geri geldi.
En son Ela'da kalmışız.
Büyük bir istek üzerine ikinci bölümü geri geldi. Bayağı istemişsiniz çünkü. beş yüz yakın izlenme olmuş.
Bir gün içinde beş yüze izle- yakın izlenme vermek, yani çok teşekkür ederiz bunun için.
Hadi başlat.
Evet, hadi başlıyoruz.
Olayı biliyorsunuz zaten. Sütün sütün gidiyoruz.
Merhaba, ben Murat. Çok memnun oldum.
Merhaba, Ela ben de. Ben de memnun oldum.
Çok genç görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Ee, üniversite son sınıf öğrencisiyim yani. O kadar da genç değilim aslında.
Anladım ama şanslısın bu kadar genç göründüğün için.
Oğlum kamera açısı neden bu kadar güzel lan?
Ya e, mesela ben hukuk okuyorum.
Testo Taylan açılar gibi.
Avukat olunca ciddiye alınmayı istiyor insan.
Biraz daha yaklaş.
E tabii o taraftan düşününce haklısın ama bir kadın için genç görünmek o kadar da bir problem değil bence.
Rahatsız oluyorsan biraz daha yaklaşabilir.
Evet, yani orası doğru ama ya ne bileyim yaşın senin için hiç problem olduğu zamanlar olmadı mı? Ya benim için mesleğimde problem olduğu zamanlar olabiliyor. Ya ben o yüzden kendime takıntı yapıyorum bunu biraz.
Oldu.
Olmadı bence.
Abi oldu ya. O da, o da te- takıntı yapıyormuş. Bence olduya bas.
Ya olmaz olur mu? Ben de ilk yeni mezunken stajyer muamelesi görüyordum. Ya bağırmak istiyordum ben mühendisim diye.
Muamele.
Peki sana sakıncası yoksa biraz sorular sorabilir miyim? Yani e, bir insanı tanımanın en iyi yolu ona sorular sormaktan geçiyor.
Bir şey diyeceğim. Biz niye hiç sormuyoruz?
Sosyal medyada böyle yediğini, içtiğini, her şeyini paylaşan insanlar var. Bu konuda ne düşünüyorsun mesela?
Oyun yapımcılarına bunu iletiriz.
<laughs> Görgüsüzlük. Ama olabilir.
Olabilir. Neden olmasın oğlum? Neden olmasın yani?
Yani ilginç bir soru oldu.
Zerkoş ya bunların hepsi. Zerkoş ya.
Ben biraz kendi özeline dikkat eden biriyim. Ama açıkçası kim ne istiyorsa onu paylaşabilir. Herkesin kendi sayfası sonuçta.
Hah, avukat kadına böyle konuşacaksın kanka.
Beni pek ilgilendirmiyor.
Ee, peki sosyal medya kullanıyor musun?
Hukuk mu okuyorum dediydi.
Ya da şöyle sorayım. Kullanıyorsan ne sıklıkla kullanıyorsun? Hangi amaçla kullanıyorsun?
Kullanıyorum.
Aktif kullanıyorum.
Olabilir ya. Kullanmıyorum zaten değil, çok aktif değil, bilmiyorum. Aktife bas ya. Of. Yanlış yaptık gibi ama bilmiyorum.
Yani evet kullanıyorum. Bayağı da vakit geçiriyorum hatta.
Bakarız.
Hatta takipçi falan kasıyorum. Ee, ama tabii sizin
Yüzü düştü.
Size benziyor.
jenerasyon bu konuda daha aktif. Onun farkındayım.
Ya bu işin çok yaşla alakası yok bence. Koca koca insanlar şu an işlerini sosyal medya üzerinden yürütüyor. Ne bileyim, etkinlik haberleri olsun, ana akım medyaya düşmeyen haberler olsun. Hepsi şu an sosyal medya üzerinden dönüyor. Ve gün geçtikçe daha da gelişecek bence.
Ya evet, haklı olabilirsin. Belki benim de daha fazla ilgilenmem gerekiyordur.
Oğlum kullanıyorum dedik ya işte.
Ama tabii gene de hiçbir ortam gerçek dünyanın yerini tutmuyor. Yani ne bileyim hiçbir arkadaş buluşmasının yerini, misafirliğin yerini, hiçbir chat programları, metaverse'ler falan bunlar bence onun yerini tutamaz gibi geliyor bana.
Ee, misafirlik konusunda evet haklı olabilirsin. Peki sen misafirliğe giderken elim boş gitmeyeyim diyenlerden misin? Ya mesela ben bir yere gidiyorsan kesinlikle bir şey götürürüm yanımda.
Evet.
Çiçek, tatlı, içki.
İçki. Tatlı ya. Ama çok fark etmiyor bence. Böyle ya mesela şey gibi düşünün. Çiçek dedi. Hoşlanmadım. Çiçek götürenleri hiç sevmem.
Tabii genelde bir şey yapabilirim. Ne bileyim bir tatlı olabilir.
Sorular arasında pek alaka yok gibi duruyor olabilir ama bunlar benim için önemli ipuçları aslında.
Yok zaten.
Tamam avukat hanım, sorun yok. İstediğinizi sorabilirsiniz.
Peki.
Güldürdük.
Ee, geçmişteki ilişkilerin ciddi miydi yoksa geçici miydi? Nasıl dan diye sordum ama şaşırdın mı?
Ciddi.
Kanka çok ciddi yani, bilemedim.
Kanka, avukata da ciddi değil takılıyorum falan da demezsin bence.
<laughs> Asıl soruya geldik şimdi.
Çünkü ben bu adamın nasıl soracağını biliyorum.
Ben işin açığı ilişkilerden pek hoşlanmıyorum.
Yani hiç önemsemiyordum <laughs> falan diye sorabilir.
Açıkçası her zaman uzun ilişkiler derdindeyim ama ya ne bileyim kafalarda uyuşmayınca bir şekilde bitiyor. Tabii o yüzden doğru insanı bulmak isterim.
Ee, peki ilişkideki en önemli kriterin ne? Ya tabii herkes doğru insanı bulmak istiyor ama ya kriterler uyuşmayınca olmuyor yani.
Abi yani soru sor. Oy, karakter değil bence. Karakterle alakalı hiçbir şey demedi. Uyum bence ya. Beraber diyor kriterler diyor uyuşmayınca diyor olmuyor diyor.
Ya benim en önemli kriterim zihinsel uyum. Bir şeyi sürekli açıklamak zorunda kalmamak, belki bakışarak anlaşmak. Ya bunlar benim için çok önemli.
Evet, evet. Ee, peki ruhu genç bir insan mısın yoksa yaşlı mısın?
Bu bir şaşırtma sorusu herhalde. Ya tabii duruma göre değişiyor ama e, ruhu genç bir insanım diyebilirim.
Oğlum duruma göre değişiyor ne ya?
Ya en azından yetmişime geldiğimde de genç kalmak istiyorum.
Duruma göre yetmiş yaşındayım. Duruma göre elli.
Okula giderken okula giderken yetmiş.
Ee, peki üzgün olduğunda partnerinin ne yapmasını beklersin? Mesela diyelim ki zor bir gün geçirdin, eve geldin, işten çıkmışsın, sabah kötü uyanmışsın.
İkili burger menü almasın.
Vallahi ne iyi olur lan.
Abi ilgi.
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 Ya ben temas kaygısı bir insanım.
Bence de. Sen de aynı şeyi düşünüyorsun. What?
Canım sıkkın olduğunda, mutsuz olduğumda yanımda olsun, ne bileyim sarılsın,
<laughs> Onu mu dedik?
İlgi oluyor kanka işte.
belki bir çay koysun, yanımda dursun yani.
Ben de ne bileyim temas bağımlısı.
Ben öyle şeyleri seviyorum.
Ben de mesela benimle sürekli ilgilenilsin isterim.
Gerçi temas bağımlısı nasıl?
Yani ne bileyim enerjimi yükseltsin, beni eğlendirsin isterim.
Biz de ilgi dedik işte, sen mal mısın kadın?
Bence güldürdük ya. Bu oldu.
Köpeğin mi var burada kanka?
Mesaj alınmıştır efendim.
Köpeğin mi var senin?
Eee, peki ilişkide seni mutsuz eden bir şey olursa bunu konuşarak mı halledersin? Ne yaparsın?
Yani insanları tabii direkt suçlamak doğru değil.
Zıplayarak hallederim.
Ee, diyalog önemli. Sağlıklı bir ilişkide sağlıklı bir şekilde diyalog kurmak, karşı tarafı anlamak, dinlemek, kendini de ifade edebilmek bana göre bunlar çok önemli.
Çok uzun sürüyor kanka, hadi ya.
Senin
Dili dilit dili dilit.
Evet.
Dili dilit dili dilit.
Ya ben de öyle konuşarak halledilmesinden taraftarıyım. Ama bazen oturup karşı tarafın beni anlamasını beklerim yani.
pasif agresif birisin yani.
Öyle demeyelim de sessizlik en güzel tepkidir diyelim.
Öyle demeyin.
Ee, peki takım sporlarını sever misin?
Oğlum zil niye hala çalmadı ya?
Uğraşıyor musun?
Takım sporların birçoğunu severim. Daha önce basket ve handbol oynamıştım. Yani bayağı severim. Sen?
Lisedeyken voleybol oynamıştım. Şu an daha çok bireysel sporlarla uğraşıyorum. Fitness gibi mesela. Zumba da yapıyorum.
Mesela.
E, Zumba pek takım oyunu sayılmasa da yani herkes aynı anda aynı şeyi yapıyor.
Oğlum zumba neydi ya?
Bu benim hoşuma gidiyor.
Ben sana video sonrası gösteririm İsmail.
Öyle. Hmm, peki gönüllü çalışmalarda bulundun mu hiç ya da bulunuyor musun?
Tamam.
Yani tabii üniversite zamanlarında sık sık yer alıyordum.
Evet. Ay bir de soru sorsa.
Şu an işte iş güç falan çok vakit olmuyor. Şu an tabii eskisi kadar olmasa da desteklediğim bazı organizasyonlar falan var. Bir de mahalledeki çocuklara gönüllü olarak matematik dersi veriyorum. Yani bu sayılırsa evet.
Peki bilgisayar oyunlarıyla aran nasıl?
Ya evet severim.
Çok kötü çok kötü çok.
Severim ama kırk yılda bir. Yani çok fazla vakit geçirmiyorum. Ben biraz daha bilgisayarda oyun oynayacağıma gider futbol oynarım daha iyi.
Iy, nefret ederim.
Biraz daha fiziksel aktivitelerden yanayım bu konuda.
Evet.
Sen durumlar ne?
Ben de öyle. Ya, bilgisayar insanı değilim ben. Yani bazı arkadaşlarım var. Saatlerce kalkmadan bilgisayar başında oyun oynuyorlar.
Kim lan bu? Kimler lan bu?
Oğlum lan bunlar kim?
Aklım almıyor.
Tanımıyorum.
Ben hiç yapamam. Ondan merak ettim zaten sordum.
Hiç öyle bir arkadaşım yok.
Benim de Allah'tan yok.
Ee, alışveriş?
De L G S senesinde
Bu konuda yalan söylemeyeceğim. Ben alışverişten nefret ederim.
Sen öyle bir insan olsan İsmail hiç çekinmezsin ya.
Yani bir tişört alacaksam giderim onu alırım
Böyle düşünsene okulda şey diye
harbi oğlum.
çıkarım mağaza mağaza gezeyim, orayı buraya dolaşayım.
geziyorsun. E, helikopterle milleti domine ettik videosu çekek mi Efe?
Yani çok benlik şeyler değil açıkçası. Buna ne halim
<laughs>
Oğlum hiç çekilmez lan.
var ne de enerjim var. Ben yapamam. Ama sen seviyorsun sanırım.
Harbi oğlum. Seni patlatacağım ama.
Yani çılgınlar gibi olmasa da severim alışveriş. İnsanı rahatlatıyor bence.
Aa, zil çaldı.
Oh şükür ya.
Aa!
Ya bir dahakine umarım görüşürüz ya.
Şey yaptı. Ahan da ahan da zil çaldı. Ahan da ahan da zil çaldı. Tam yapmışız bunu.
Yeah, kolaydı.
Nuray.
Beğenmedim bu arada.
Ben de.
Merhaba Murat ben. Memnun oldum tanıştığıma.
Merhaba, merhaba.
Oğlum harbi testo Taylan mı çekmiş bu onu?
Merhaba, Nuray ben.
Memnun oldum.
Bu ses ne lan?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Ee, ben iyiyim de insanlar biraz garip. Yani e, mikroplarını, virüslerini yaya yaya ortada dolaşıyorlar.
Yani hapşur diye bir hapşırıyorsun böyle.
Dikkat etmek gerekiyor da demin elimi yıkamıştım aslında ben.
Garson!
Ha, yani e, tabii bilemeyiz ki daha önce yani benden görüşmeden önce bir, bir başka biriyle tokalaştıysanız yani sizde bilgisi yok.
Kız korkarak konuşuyor kanka.
Yanlış anlamayın. Ben biraz titizim de o yüzden.
Anladım onu.
Yok, anlıyorum, problem değil. Tabii pasaklı olmaktan değil mi? İyidir.
Siz nasılsınız? Peki titiz misiniz?
Çok.
Yani kendimce öyle tabii.
Hmm, evinizde peki nasılsınız?
Dünyanın en temiz insanı.
Yani evin biraz dağınık olduğunu söyleyebilirim ama bence titiz biriyim.
Hadi. Eksi çarpı.
Benim için temizlik çok önemli. Yani ben pis bir evde <laughs> rahat edemiyorum. Ee, böyle kirli falan olunca böyle bir huzursuz oluyorum açıkçası.
Onu anladık.
Yani tabii haklısınız. Ben de rahat edemem.
Dışarıda falan böyle yemek yiyebiliyor musunuz?
Hayır, asla.
Yani e, mesela ben dışarıda yemek yiyemiyorum. Ve çok zorda kalırsam yemek yiyeceğim yerin önce bir mutfağını geziyorum. Zaten mutfağını gezdirmeyen bir yerin de hani yemeği yenmez yani. Siz dışarıda yemek yer misiniz?
Evet abi katılıyorum. Hayır abi ölürüm de yemem. Mecburen. Mecburen.
Yani tabii mecburen sosyal hayatın içinde oluyor. Ee, Ben de dikkat ediyorum etmesine ama illaki dışarıda yiyoruz. Yapacak bir şey yok yani.
Ben mesela dışarıda yemek yemek zorunda kalırsam mutlaka çatal bıçağımı yanımda götürüyorum. E, malum güvenilmiyor. İnsan içi de rahat edemiyor. O yüzden e, siz de götürüyor musunuz çatal bıçağınızı?
Evet. Evet.
Mantıklı aslında yani mantıklı da
Oğlum bu kızın gözleri neden böyle garip?
keşke ben de daha önce düşünseydim. Evet, yapılabilir.
Korkmaya başladım.
Rüyama giriyor.
Aslında bu pandemi de iyi oldu. İnsanlar temizlik konusunda da epey bilinçlendiler. Ellerini yıkamaya falan başladılar.
Evet yani o, o açıdan iyi oldu. Ee, bende de şartlı refleks oldu. Ben de sürekli elimi falan yıkıyorum.
Sadece el yıkamak da etmiyor ki. Ayakkabılar sokağın tüm pisliğini eve taşıyorlar. Tamam biz Avrupalılar gibi evde ayakkabıyla dolaşmasak bile bütün pisliği yayıyorlar böyle.
Abi evet.
Benim evde de bir sprey var. Ayakkabıların üzerinde ondan sıkıyorum. Böyle daha bir temiz oluyor. Öyle içim rahat ediyor yani.
Abi sen kimsin?
Hiç duymamıştım.
<laughs>
Ama tabii olabilir yani mantıklı. Ee, ama bir yandan da sağlıklı bir vücut için virüs de gerekmiyor mu?
Abi
Tabii ama bunun yararlısı var, yararsızı, tehlikelisi var. Bir sürü virüs çeşidi var. Yani korona mesela. Biliyor muyduk koronanın olacağını? Kaç kişi öldü korona yüzünden?
Evet.
ya ben bu gece uyuyamayacağım ha. Gözlere bak korkuyorum.
Yani Covid ayakkabıyla gelmiyor.
Yok,
Kanka sen niye dışarı çıktın ya?
Yani misal diye söyledim zaten.
Dışarının havası kötüdür.
Ee, biz korona çıkmadan önce biliyor muyduk? Ee, yani bir sürü virüs çeşidi var, hastalık var. Ee, insan dikkat etmeli böyle şeylere.
Ya okey ama yani hayatı ne bileyim yaşamak için de çok fazla darlamamak gerekiyor sanki.
bu herhalde bizim okuldaki erkekler tuvaletine girse üç kez bayılır herhalde.
E tabii hani dikkat diyorsa ben ya orada haklısın.
Üç az gelir.
Ben titiz olduğum için insanlar beni biraz
Ne?
Üç az gelir.
garipsiyor. Yani o yüzden kafaca anlaşabildiğim insanlarla görüşmek istiyorum. Size birkaç soru sormak istiyorum.
Az sıktım az, az sıktım.
Mesela diyelim pazara gittiğinizde aldığınız sebze meyveleri eve getirdiğiniz zaman direkt dolaba mı koyuyorsunuz yoksa önce bir yıkayıp öyle mi yerleştiriyorsunuz?
Abi içinden geçiyorum böyle meyve sudan tadı kalmıyor. Öyle bir yıkıyorum. Abi öyle bir yıkıyorum ki meyvenin kendi suyu artık çeşme suyuna dönüyor.
Ne?
Önce yıkıyorum. Öyle bir yıkıyorsun ki kanka şey meyvenin kendi suyu var ya meyvenin.
Aha,
O artık çeşme suyu oluyor böyle. Anladın mı?
anladım.
Yıkıyorum.
Önce yıkıyor.
Ama şimdi şey diyecek. Yıkıyorum deyince abi o pis çeşme sularıyla mı yıkıyorsun falan yapabilir bu. Bas.
Yani doğruyu söylemek gerekirse yani çok da fazla pazara gitmiyorum ama pazara gitme şansım olsa herhalde evet yani ben de temizlerdim.
Bir dakika, bir dakika. Ama nasıl yapacağız ya? Ben bir gidip geliyorum.
Mutlaka sirkeli suda bekletmek gerek. Yani en az üç defa falan yıkamak gerek. Yoksa yıkamanın bir anlamı olmuyor. Böyle iyice kurulayıp öyle dolaba yerleştirmek gerek. Hoş ben pişirmeden önce de mutlaka yıkıyorum. Size garip geliyor mu tüm bunlar?
Hayır. Biraz dersek patlatabilir bizi. Efe arkadaşlar ee, yolculuğa çıkmış dedi ki hmm, bence de ee, bir tuvalete gidip geliyorum dedi. Yüzde doksan öyle dedi yani bir yere gideceğim iki dakika bekleyin dedi ama öyle işte. E, bu arada çok teşekkürler. beş yüz görüntülenme ne lan? Oğlum siz deli misiniz? Teşekkür ederiz bu arada. Bir artı iki abone falan. Çok iyi. Bir de iki günde. Harbiden seviyormuşsunuz bizi. Sağ olun. Öyle yani.
Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz aslında. Elimizdeki ekipmanla bunu yapabiliyoruz. Yani L G S öğrencisiyiz. Yeni bir şey de alamıyorum mesela. Mikrofonum yok şu anda. Ondan sesim büyük ihtimalle çok iyi gelmiyor. Ee, o yüzden yani elimde elimizdekileri en iyi şekilde değerlendirip size video çıkartmaya çalışıyoruz.
<coughs> Geldim tamam.
Hayır diyeceğim. Ben izlerim. Hayır diyeceğim.
Ne dedi? Ne dedi?
Ya ben diyor bu kadar takıntılıyım, size garip geliyor mu diyor. Yok diyeceğim.
Hayır tabii ki de.
Yani yo, bana çok garip gelmiyor.
Asla. Olur mu?
Ben
Bizim böyle kaç tane
Aslında iyi bile
seyircilerle iki dakika bir şey konuştum.
arkadaşımız var?
yapıyorsunuz.
Atma buraları, kesme.
Mesela ben toplu taşımaya falan da
Ne?
Tamam.
binemiyorum. Malum çok kalabalık.
Seyircilerle iki dakika bir şey konuştum.
Evden de uzaklaşamıyorum.
Atma buraları diyorum. Kesme.
Oğlum video çok uzun olacak ki zaten. Bayağı bir, bir yeri kesmem lazım.
Muhasebeciydim önceden. Fakat insanların ellediği faturalara dokunmaktan böyle gına geldi.
Tamam buraya kesme işte. Her yeri kes, buraya kesme.
Tamam. Kadının boş yaptığı yerleri kesebilir miyim?
Eldiven de olsa. O yüzden şimdi evde kendi ürettiğim el sanatları ürünlerim var.
Bilmem, sen bilirsin.
Onları da internet üzerinden satıyorum.
Bakarsın.
Tamam, çok gereksizse keserim.
Çok güzel. Bayağı yeteneklisiniz.
Çünkü çok uzun olacak.
Hmm.
Tamam, çok önemli değil. otuz dakikaya kadar müsaade.
Biz mesela burada niye konuştuk? Neyse devam edelim.
Çalıştığınız yerin e, hijyen koşulları nasıl?
<laughs>
Ya fabrika olduğu için temiz olmak zorunda. E yoksa üretimde falan problem oluyor.
Hmm, anladım. Peki, em, tatile gidemeyen bir kadınla birlikte olmak sizi zorlar mı?
Önemli olan anlaşabilmek. İki tarafın da içine sineceği bir plan yapılabilir. Yani <laughs> en kötü bir yer tutarız, orayı temizleriz birlikte. Ne bileyim ondan sonra tatil yapılır. Ya yeter ki çözüm odaklı ol- olsun insan. Bir şekilde hallolur yani.
İlk defa çözüm odaklı biriyle tanıştım. <laughs> Yani insanlar bu konuda çok sabit fikirli oluyorlar. Beni de biraz garipsiyorlar. Ama ne yapayım? Benim de içim rahat etmiyor. E tabii herkesin hassas bir noktası var. E sizin böyle bir hassas noktanız var mı? Ya da asla hayır dediğiniz bir durum?
Temizlik. <laughs> Yalanı sevmem.
Yalanı sevmem tabii ki.
Takıntı demeyelim de ben yalan söyleyen insanları hiç sevmiyorum.
Yine telefon çalıyor.
Yani güven benim için bayağı önemli bir durum.
Kanka ben yine gidiyorum. Sen bana... Aa, dur. Yine soru soracağım.
Yani evet, haklısınız. Hayvanlar bu konuda daha iyi hatta. Yani ben çok seviyorum hayvanları. <laughs> Ama tüyleri var ya işte. O konuda da biraz hassasım. Sizin hayvanlarla aranız nasıl?
Jumpscare attı lan.
Ben de çok seviyorum ama evde beslenmesine biraz karşıyım.
Çok iyi.
Ee, böyle herkesin bir kırmızı çizgisi vardır. Sizin kırmızı çizginiz nedir?
Şalgam.
Benim kırmızı çizgim ayrımcılık. Ya ben dil, din, cinsiyet, ya bunların ayrımı olduğunda ben de film biraz kopuyor ya.
Benim de pislik işte. Onu anlamışsınızdır zaten.
Allah Allah.
Onun dışında ılımlı, uyumlu bir insanım.
Hiç anlamadık.
Ee, ben çok keyifli bir vakit geçirdim bugün.
Tamam.
Çok memnun oldum. Yani eminim sizinle daha böyle temiz bir ortamda görüşeceğiz.
Üç soru sordun zaten.
Ee, çok güzeldi her şey. Çok teşekkür ederim.
C Z N bırakma oğlum.
İsa.
Devam ettirelim mi bırakalım mı?
Vallahi bence çok uzun oldu.
Efe.
Nedense.
Bence de bırakalım ya.
Bir de sıktı.
Evet dur o zaman. Evet arkadaşlar, normalde biliyorsunuz üç bölüm ama e, bize çok uzun geldi gibi. Ondan dolayı hem sizi de çok uzun bir videoyla sıkmak istemedik. E, bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu bölümü iki yaptık ama mesela e, diğer bölümlerde kısa olur. O zaman dört yaparız. Hiç belli olmaz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.
Bye bye.